Bugün hepimizin gerçekten hayran olduğu, gıpta ettiği ve ülkemizi onurlandıran, gururlandıran bir insanın evine geliyoruz. Nasuh Mahruki'nin evine geliyoruz. Biliyorsunuz ki Akut'un kurucusu. Çok önemli işlere imza atıyorlar. Hepimizin iyiliği için. Gidelim bakalım neler yapıyorlar. Ev halleri ısınmış. Ay dur, çalma korna. Londra asfaltı.
Şimdi bir de İngiltere'lere gitmeyelim diyecektik ki Nasuh Bey imdada yetişti.
Bu ne ayol?
Selamlar.
<laughs> Bu ne ayol?
Vallahi burası çok trafik oluyor burada ya.
Bir geldim neler oldu.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Nasıl olalım? Siz nasılsınız?
Ay çok iyi gördüm sizi. Çok fitsiniz.
Hoş geldiniz.
Ay, gerçi normal.
<laughs> Teşekkürler.
Sporla uğraşan insanlar böyle oluyor. Benim gibi. Au, bu ne?
Hector, Hector tamam oğlum tamam.
Hector.
Hector biraz yabancılara tepki gösterir.
Wow. Ne cinsi?
Kafkas çoban.
Efendim?
Kafkas çoban.
Kafkasya. Maşallah. Benim gibi iki tane. Ay siz gidin. <laughs> Kapatıyorum az daha.
Gene gel.
Oh, aa.
Trafik sıkışınca böyle ya maalesef.
Daha evin girişinde duvarları süsleyen muhteşem fotoğraflar sayesinde trafik yoğunluğunu da korna seslerini de çoktan unuttuk Nasuh Bey. Ne dersin Evrim?
Evet, bunlar benim değişik yerlerden çektiğim fotoğraflar.
Gittiğiniz yerlerden.
Evet.
O siz misiniz?
Yok, fotoğrafları ben çektim.
Değil. Ha, fotoğraf.
Yani hepsini ben çektim, evet.
Yani ne kadar ben hayat hikayenizi okuduğumda biyografinizi çok yönlüsünüz siz. Bayıldım, hayran kaldım.
Bu hayat çok yönlü olmayı gerektiriyor.
Sizin hayatınız mı?
Her hayat.
Her hayat.
Hayatın kendisi yani, yaşam.
Hayırdır Evrim? Bir durakladın mı sanki? Bu durum senin için pek geçerli değil galiba.
Ben tek yönlüyüm. <laughs> Ben de yok o.
Yok canım.
Tembelgillerden olduğum için. Ay, ay dünyayı gezdiniz değil mi ya?
Vallahi 80 küsur ülke gezdim.
Oo.
Duvarlardaki ispatlarından da anlaşılacağı üzere sadece gezmekle kalmamış, o gezileri ölümsüzleştirmişsiniz de Nasuh Bey. Siz Evrim'e bu eşsiz fotoğrafları gösterirken biz daha sonramızı izleyelim. Sonrasında sohbetimiz tüm sıcaklığıyla devam edecek.
Bir şey sorabilir miyim? Gerçekten doğru. Hani oraya gidince böyle bir Nirvana'ya ulaşma, huzura erme. Öyle bir duygu hani öyle bir kafanız yoksa bile.
Ben sonuçta bir gezginim. Yani gezmek için geziyorum bir taraftan ve uzun seyahatler yapıyorum. Gezgin anlamında seyahate çıktığı zaman insan zaten bir coğrafyaya gittiğinde hemen o kültürün, insanların, doğanın, coğrafyanın özelliklerini deneyimlemeye çalışıyor. Dolayısıyla oradaki o ambiyansa tabii insan kendini kaptırıyor hemen.
Bunu duvardaki bir anla örnekleyelim hemen. Hindistan'da kutsal hac yolculuğunu gösteren işte bu fotoğrafla.
Türkçe'de tam karşılığı yok. Prostration. Üç adımda bir yere uzanarak komple bütün vücutlarını yere değdiriyorlar, uzatıyorlar. Böylece bu kutsal hac yolculuğu, o yolculuk sırasında vücutlarının temas etmediği hiçbir yer kalmıyor.
O toprakları.
Şimdi adım attığımızda bir arada boşluk var ya, o boşluğu da dolduruyorlar, evet.
Evet. Onu bile dolduruyorlar.
Sıra duvarları süsleyen diğer fotoğraflarda. Bakalım onlarla ilgili Nasuh Mahruki'den neler dinleyeceğiz.
Bu Sikkim burası, Hindular bunlar. İşte motosikletle gitmiştim. Burası Karakurum Dağları'nda katedral zirveleri. Bunlar Baltistanlı taşıyıcılar. Bu Everest, Lhotse, Nuptse. Bu fotoğraf şöyle önemli.
Nerede o? Aşağıda galiba. Cho Oyu Dağı var. Onun zirvesinden çektim bu fotoğrafı. Yani bu fotoğrafı çekmek için 8201 metrelik Cho Oyu Dağı'nın dünyanın 6. yüksek dağıdır, zirvesine çıkmak gerekiyor. Yani bu açıyı bir tek oradan görebilirsin. O yüzden çok Everest'in görünen bir fotoğrafı değildir.
İnsan böylesine güzel fotoğrafları görünce sırada neresi var diye sormadan edemiyor Nasuh Bey.
Sırada Peru var yani. Hatta konuşuyoruz şimdi, bizim bir Moğolistan ekibi var. Motosiklet ekibi var. Bu yaz Moğolistan'a gittik. Geçen sene Kuzey Hindistan'ı dolaştık. Peru'ya mı gidelim, Kamboçya'ya mı gidelim, işte ne bileyim acaba başka bir yere mi gidelim filan, İzlanda'ya mı gidelim, böyle onları konuşuyoruz. Ama Peru listemizde.
Çok hayalim benim de.
Peru'yu evet, yani o özellikle o kültürü merak ediyorum. Bir de Nazca Yaylası diye bir yer var orada. Yani nasıl yapılmış, niye yapılmış, kim yapmış, o çizgileri, hani büyük çizgiler var ya. Hani cevabını bulamadığım çok az şeyden biridir. Dünyadaki o insan yapısı şeylerden.
Sıtkı girsene bir iki fotoğraf.
Buyurunuz.
Şeyi izlediniz mi? Motosiklet günlüğünü.
İzledim, izledim. Güzel bir şeyim de.
Aa!
<laughs> Ya
Bırak motosikleti. Hepsini okumadınız herhalde.
yok canım, bu kadar kitabı kimse kim okuyabilir?
Bu aileden mi kalma?
Bir kısmı aileden, bir kısmı benim aldığım, işte babamdan, büyük babamdan daha geriden kalan o
Peki Osmanlı'dan kalan var mı? O hani 6.
var. Onlar orta katta.
nesilsiniz ya. Bakacağız mı ona?
Orası ayrı bir daire. Bakarız isterseniz ama yani babamlar yaşıyor.
Başkası mı yaşıyor? Aa, ne güzel, birliktesiniz.
<laughs> Evet, evet.
Ay ev muhteşem. Mengütay tam senlik değil mi? Ay bu evde 5 gün çekim yapmak istiyorum. 5 gün burada kalalım. Çok güzel.
Buyurun kalın. Ne güzel, seviniriz valla.
Ay siz şey değil mi? Komün hayat seviyorsunuz çünkü. Gezilerden falan alışkanlık.
Tabii. Yani çok gezince, seyahat edince.
Böyle bir birlikte. Nasıl oturayım? Yönetmenim. Öyle mi?
Şöyle buyurun. Ben de böyle geçeyim.
Ay. Ay çok başarılı ya.
Hoş geldiniz.
Evet ya. Bundan sonra bana sorduğunuzda söyleyeceğim şey bu. En beğendiğim ev.
Teşekkür ederiz.
Evrim karşı karşıya kaldığı güzelliğin şokunu yaşıyor Nasuh Bey. O kendine gelene kadar siz en iyisi anlatmaya başlayın evin detaylarını.
Ve şu ahşap işlerinin hepsini bir arkadaşımla ben yaptım. Usta girmedi bu eve.
El yapımı ve siz.
Evet. 95'in 94 sonu 95 başı gibi Everest'e gitmeden önce Bir arkadaşımla buraya geldik. Burayı işte duvarları, bir karşılıklı duvarları ahşap kaplayalım dedik. İşte oturduk, hesap yaptık, ölçtük, biçtik, sipariş ettik. Bir kamyon odun, bu kütük ağaçlar geldi. Şu 5,5 metre kütükleri bile iki kişi. Şu camdan çektik, yukarıya monte ettik filan. Bu merdiven ve yukarısını bir iç mimar arkadaşım yaptı. Yani bunlar profesyonel tarafından yapıldı. Ama bütün evdeki duvardaki ahşapları bir arkadaşımla ben yaptım. Çünkü şimdi çocukluğumdan itibaren hep bu büyük bahçeli bir ev burası.
Yapı var. Burada mı büyüdünüz?
Tabii burada büyüdüm hep. Doğduğumda babamın köpeği vardı. Yani hep hayvanlarımız oldu. Yani ilk akvaryumu kendim yaptım daha ilkokuldayken camcıdan cam kestirip silikonla yapıştırıp filan. Hatta İstanbul'a ilk gitmeyi öğrendiğim yer Mısır Çarşısı'dır. Daha ortaokuldayken otobüse binip buradan Mısır Çarşısı'na gidip oradan işte ne bileyim hayvan alırdım. İşte beyaz fare, hamster bilmem ne bir şeyler beslerdim. Dolayısıyla hayvanlarla ve doğayla çok ilişkim iyi oldu. Hep güvenli oldu. Üniversitede doğada spor fikriyle tanıştım. Dağcılık ve işte diğer doğa sporları Bilkent İşletme'de.
İşletme okurken.
Ve bir anda bana tabii çok cazip geldi. Yani zaten işin içinde doğa var. Zaten bir challenge var, mücadele var. Spor, zaten ben çok hareketli bir yapıya sahibim. Ve bir anda hani bir denedim nasıl olur olmaz falan derken tam benim için biçilmiş kaftanmış. Bütün hem metabolizma uyumlu, yüksek irtifa dağcılığına, doğa sporlarına zaten zevk alıyorum, zaten yetenekliyim. Beni çok mutlu ediyor ve kariyerim ondan sonra doğa sporları ve dağcılık üzerine oldu ve profesyonel dağcı oldum uzun yıllar.
Bunun üzerine şekillendi.
Böylesine hareketli ve yoğun bir yaşam süren Nasuh Mahruki'nin hayatında çok önemli başka detaylar da var elbette. İşte onların en önemlilerinden biri.
Bir de kitap da yazıyorsunuz. Ay bitmiyor ya.
Tabii 7 tane kitap yazdım.
Ha 6 diye hatırlıyorum, 7.
<laughs> 7.
Lafınızı balla kestik ama sohbetimizin bir ziyaretçisi var.
Aa Mine Hanım. Hoş geldiniz. Ay ben aslında hoş geldim de Mine Hanım tabii sonradan geldi. Ay ne kadar zarifsiniz.
Ay yok. Tamam, ben de şunu alayım.
Bu mu benim? Ha bu benim.
Yok, bu şekerli, bu şekersiz.
Aa teşekkür ederim.
Teşekkürler buyurun.
Gelsenize sohbet edelim. Öyle mi? Ne kadar güzelsiniz maşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Vallahi estağfurullah.